Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Şampiyonlar Ligi maç tahminlerini vereceğim. Salı ve Çarşamba günündeki maçlar için. Birinci maç tahminiyle başlıyorum Salı günü. Dortmund Sturm Graz arkadaşlar, Dortmund bu maçı rahat bir şekilde alır. Nuri Şahin'in takımı gerçekten çok iyi oynuyor. on iki tane gol atmışlar, altı tane gol yemişler ama altı gol sizi şaşırtmasın. beşini Real Madrid'den yedi. O yüzden Dortmund bu turnuvanın favorilerinden bir tanesi ve Sturm Graz'ı evinde rahat yener diyorum. İkinci maç tahmini Liverpool Bayer Leverkusen. Arkadaşlar Bayer Leverkusen unutmayın ki Brest'e karşı deplasmanda berabere kaldı. Liverpool evinde çok iyi oynayan bu takım. Liverpool çok büyük ihtimalle Bayer Leverkusen'i yener diyorum. Real Madrid, Milan arkadaşlar, Real dünyanın en iyi takımına sahip. Gerçekten öyle, Real Madrid muhteşem bir takım. Çok güzel yıldız e, oyuncuları var. Milan'ın da gerçekten çok güzel oyuncuları var. E, bu şekilde bakarsak. Ama Real Madrid Milan'dan üstün ve Real Madrid bu maçı alır arkadaşlar. Evinde bu maçı kesinlikle alacaktır. Sporting Manchester City. Sporting çok formda arkadaşlar. Üstelik Portekiz Ligi'nde harikalar yaratıyor. Ve baktığımız zaman da sekizinci sırada yedi puanla beş tane atmış, bir tane yemiş. Ama Manchester City ciddi oynarsa bu maçı alır arkadaşlar. Manchester City Sporting'den üstün bir takım. Bunu unutmamak lazım. Ve e, onun için de Manchester City maçı alır diyorum. Çarşamba gününe baktığımız zaman Bayern Münih Benfica var. Bayern Münih'e dikkat etmek lazım. İki maç kaybettiler ama Almanlar evinde çok iyi oynuyorlar. Bayern her zamanki gibi güçlü bir takım. Benfica'yı büyük ihtimalle yenecekler arkadaşlar. Bayern Münih maçı alır diyorum. Ve ondan sonraki maç Barcelona Etoile Rouge Belgrad'a karşı oynayacak arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle Barcelona bu maçı alır diyorum. Çünkü Barcelona gerçekten çok formda. Real Madrid'i yendi, Bayern Münih'i yendi ve büyük ihtimalle Kızıl, Kızıl Yıldız'ı da yenecektir arkadaşlar. Barcelona bu maçı alır diyorum. Son iki maça baktığımızda Inter Arsenal bu, bu maçta mutlaka iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Ama benim tahminim handikap artı bir Inter. Inter maçı alır veya berabere kalır diyorum. İtalyanlar evinde maçı vermez. Hatta maçı alırlar. Ama garantilemek istiyorum ben. Son maç P S G Atletico Madrid. Bu maça dikkat edin arkadaşlar. Kotalar, fiyatlar sakın ha sakın sizi yanıltmasın. P S G hiç mi hiç formda, formda değil. Zaten Katar'ın e, yani Katarlılar e, Fransa'yı biraz e, cezalandırmak istiyorlar. Onun için bilinçli şekilde takımı frenlediler. İyi oyuncular almıyorlar. O yüzden bu maç çok riskli arkadaşlar. Ama bence de P S G evinde yine de maçı vermez. Handikap artı bir diyorum. P S G maçı alır veya berabere kalır. Ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Yarınki videomda görüşmek üzere. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maçlarını vereceğim. Hoşça kalın. Ciao.